Şimdi burada kuzey ay düğümü akrep, güney ay düğümü boğa temasında ise bu noktalarda genellikle şöyle söyleyeyim, e, içsel olarak bağımlılıklarınızdan e, ihtiyaçlarınızı önemsemeksizin burada düşünce ve eylemde tam bir bağımsızlığa doğru ilerlemeniz gerekiyor. Çünkü akrep de birazcık da şeyi de sever ya, bağımsızlığı da sever, ee, özgürdür.
Özgür.
Ee, bu temayı da e, hedeflerseniz ilerlersiniz o yolda. Ben size tavsiye bu şekilde verebilirim.
Hı hı.
Genellikle e, nasıl desem, maddeyi işte örnek veriyorum vazodur, paradır vesaire. Bu tarz maddeye olan bağımlılıktan kurtulmanız e, ruhsal olarak e, işte meditasyon, yoga, işte akrep mistik ve gizemlidir ya biraz da.
Hı hı.
E, bu tarz temalarda kendi iç dünyanıza yönelirseniz bunlar size fayda sağlayacak temalar olarak sizi güçlendirir bu temalarda ilerleyin derim. Ee, işte burada işleri de oluruna bırakın, biraz da akışta yaşayın. Bu da sizin o geminin dümeninizi elinize almanıza fayda sağlayacak.
Anladım ben. <laughs> Anladım ben.
Burada kuzey ay düğümü terazi, güney ay düğümü koç aksında ise şöyle söyleyebilirim. Savaşmak yerine barışçıl bir temayı benimseyin. Öbür türlü e, koç gibi vura vura kafayı kıracaksınız o kafayı, öyle söyleyebilirim. Ee, burada genellikle egoist ve bencil kişileriyle arkadaşlıklarda ilişkiler kurarak e, burada hem karşı taraftaki insanlara hem de kendinize karşı hoşgörünüzü kaybedebilirsiniz, sevgiyi, saygıyı kaybedebilirsiniz. Bunlar e, ama bir denge kurarsanız hem hoşgörüyü hem sevgiyi hem ona da hem size de yansıtırsanız ne almak istiyorsanız onu verin. Burada sizin için bir ilerlemede gerekli yol haritası olarak önünüze çıkar.
Hı hı.
Ama zorlu deneyimlerde muhakkak yaşarsınız. Sevgi, adalet ve denge konusunda özellikle. Çünkü terazi buradayım ben der size.
Bazen de gerekiyor belki de.
Gerekiyor. Tabii canım, her türlü yani bize bir ders gelmesi gerekiyor ki döngülerimizin, kendimizin, kimliğimizin farkında olalım.
Bazen de.
Yani sürekli neyin aynı sürümcemedeki temalarını yaşıyorsunuz? Para mı, sağlık mı, işte ilişkilerinizde mi, aile içerisinde mi, evliliğinizde mi? Nedir tema? Yani orta noktayı benden kaynaklı mı, karşımdakinden kaynaklı mı? God ve Kat bunu da gösterir aslında size ama bazen o hırs ve öfkeden kaynaklı da göremeyebilirsiniz. Ee, her şeyi bir de karşılıklı oturup masaya da dökmeye çalışın. Bu kimle olursa olsun, patronla mı? Patronla. Korkmayın yani o da bir insan sonuçta. Siz, evet parayla çalışıyorsanız e, sizin de ona vermiş olduğunuz bir emek var. Her şey karşılıklı. Gelir gider dengesi ortada yani. Burada korkmanıza hiç gerek yok. Yani e, hayat an şu andan.
Tabii ki saygısızlık yapmadan konuşun da zararlı çıkmayın e, hayatta.
Evet evet. Tabii tabii o destekleyin kendinizi zaten. An şu andan ibaret ama e, elinizdeki kriz temalarını fırsata çevirerek destekleyin kendinizi.
Evet.
Öyledir yani, onu söyleyeyim.
Evet.